Yılmaz Özdil, Tosun, altı Temmuz iki bin yirmi bir. Namuslu adamdı. Cuntaya direndi. Altı defa vuruldu. Defalarca tutuklandı. on dört yıl hapis yattı. İki defa hapisten kaçtı. Demokrasiye geçildi. Cumhurbaşkanı seçildi. Cumhurbaşkanlığı sarayı vardı ama kabul etmedi. Sarayda oturmadı. Aslında evi bile yoktu. kırk yıldır eşine ait köy evinde oturuyorlardı. Orada oturmaya devam etti. Siyasi görevlerinin dışında, mesai saatleri dışında sıradan yurttaşlar gibi yaşıyordu. Hatta köy evinde su tesisatı bile yoktu. Bahçedeki kuyudan su çekiyordu. Cumhurbaşkanlığı maaşı on iki bin dolara denk geliyordu. yüzde doksanından fazlasını yoksullara, hayır kurumlarına bağışlıyordu. Kalanıyla geçiniyordu. Eşi çiçek yetiştiricisiydi. Çiçekleri satarak gelir elde ediyordu. Eşimin kazancı bize yetiyor, devletten maaş almama gerek yok diyordu. Makam uçağı vardı, kabul etmedi. Hiç kullanmadı. Özel uçağa bile hiç binmedi. Sıradan yurttaşlarla birlikte yolcu uçaklarıyla seyahat etti. Devletin makam otomobilini kullanmadı. seksen yedi model Vosvos'u vardı, ona biniyordu. Cumhurbaşkanı olunca değiştirmedi. Benzin parasını bile cebinden ödemeye devam etti. Şoförünü milletvekili yapmadı çünkü zaten şoförü yoktu. Cumhurbaşkanı olduktan sonra uluslararası bir zirve sırasında koleksiyoner bir Arap şeyhi teklifte bulundu. Medya dünyasında meşhur olan lacivert renkli Vosvos'unu bir milyon dolara satın almak istediğini söyledi, satmadı. Niye reddettiniz diye sordular. Ders gibi cevabıyla hem gazetecilere hem Arap şeyhine ağızlarının payını verdi. Aslında yoksullara dağıtmak üzere Vosvos'umu satmayı ciddi ciddi düşündüm ama köpeğim Manuela'yı yeterince veterinere götürmek için Vosvos'uma ihtiyacım var. Manuela bu otomobili çok seviyor dedi. Manuela üç bacaklıydı, topal bir köpekti. Manuela cevabı elbette sembolikti. Cumhurbaşkanlığı görevi sırasında ülkesine ait, milletine ait tek bir çakıl taşını bile el aleme vermedi. Vosvos'unun yanı sıra bir de Vespa'sı vardı. Meclise bazen Vespa'sı ile gidiyordu. Koruması yoktu. Devletin kendisine tahsis ettiği resmi polisleri bile asli görevlerine geri gönderdi. Yurttaşlar sokakta nasıl yaşıyorsa o da öyle dolaşmaya devam etti. Birikimi yoktu. Banka hesabı yoktu. Kredi kartı yoktu. Cumhurbaşkanlığı görevini devraldığında mal varlığı sadece nakit bin sekiz yüz dolardı. Cumhurbaşkanlığı görevini devrederken gene aynıydı. Siyaset para biriktirmek için değildir, halk olmaktır diyordu. Birleşmiş Milletler'de dünya siyaset tarihine damga vuran bir konuşma yaptı. Kalıcı olanlar aşk, dostluk, dayanışma ve ailedir. Belirleyici olan hayat olmalıdır, tüketim değil dedi. Cumhurbaşkanlığı süresi bitti. İlla gene seçileyim, aman koltuğa yapışayım, kazık çakayım, oyları falan çalayım demedi. Emekli oldu.
Jose Mujica, Uruguay Cumhurbaşkanıydı. Peki Uruguay halkı neden onu Cumhurbaşkanı seçti? Evi olmadığı için mi? Vosvos'a bindiği için mi? Elbette hayır. Cumhurbaşkanı seçilmeden önce ülkesinin Tarım Bakanıydı. Bilimsel ve yurtsever politikalarıyla sadece beş yıl gibi kısa bir sürede Uruguay topraklarının yüzde doksanını tarım yapılabilir hale getirdi. Uruguay buğday, pirinç, mısır, arpa, yulaf deposu haline geldi. Ülkesinin canlı hayvan varlığını sığır, koyun, domuz, kümes hayvanları varlığını toplam kırk beş milyona çıkardı. Ülkesindeki canlı hayvan nüfusunu ülkesindeki insan nüfusunun on üç katına çıkardı. Tam on üç katına. Her bir vatandaşına on üç besi hayvanı düşüyordu. Uruguay'a dünya basınında küçük ülke büyük bonfile sıfatının takılmasını sağladı. Kıyaslamak isterseniz Türkiye nüfusu seksen iki milyon kişi, sadece on sekiz milyon ineğimiz var. Uruguay nüfusu ise sadece üç buçuk milyon kişi, on altı milyon ineği var. Büyük ülke Türkiye yiyecek kıyma bile bulamazken küçücük ülke Uruguay işte böyle devasa bonfile haline gelmişti. Çünkü en az üç çocuk yapmayı teşvik etmek yerine en az üç inek yapmayı kafaya koymuştu, kafa yormuştu. Süt ürünleri sektörünü beş katına büyüttü. Sadece topraklarının bereketini değil, denizlerinin bereketini de arttırdı. Tarladan elde edilen gelirin önemli bir kısmını denize döktü. Balıkçılık patladı. üç yılda üç katına çıkardı. Tarım ve hayvancılık sayesinde işsizliği azalttı, kişi başına düşen geliri arttırdı, maaşları yükseltti, köyden kente göçü durdurdu. Paraya tamah edilmemesi, sıradan yurttaşlar gibi yaşamaya devam etmesi, hayat felsefesi bile elbette önemliydi. Elbette takdir edilmesi gereken davranışlardı ama Cumhurbaşkanı seçilmesinin temel sebebi tarımdı. Dünya siyaset tarihinde Tarım Bakanlığı'ndan Cumhurbaşkanlığına yükselen ilk ve tek kişiydi. Neticede emekli oldu. Eşiyle birlikte gezmeye çıktı. Türkiye'ye de geldi. İstanbul'u, İzmir'i, Eskişehir'i gezdi. Uruguay'da tarımı, hayvancılığı beşe katlayan Uruguay Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye geldiği günlerde biz Türkiye olarak Uruguay'dan inek ithal etmeye başlamıştık. Bir zamanlar kendi kendine yeten yedi ülkeden biriyken ithal ineklerimizi ithal samanla besler hale gelmiştik. Saraydan alınarak halka verilen egemenliği kendi ellerimizle götürüp saraya iade etmiştik. Asrın liderimiz kendisine bin yüz küsur odalı saray yaptırmıştı. Emrinde yedi tane filan uçak vardı. Aynı günlerde Tosun'un biri peydah olmuştu. İnternette çiftlik bank kurmuştu. İnternet sayfasına animasyon inek fotoğrafları koymuştu. Beğendiğiniz ineğin üstüne tıklayıp şahsi banka hesabıma para yatırın, ineğin etinden sütünden size kar payı ödeyeyim diyordu. Yerli ve milli bir gencimizdi, dindar nesildendi.
Bayrak ezan nutukları atıyor, kendisini Fatih Sultan Mehmet'e benzetiyor, tekbirlerle alkışlanıyordu. Uruguay'dan inek ithal eden, saman ithal eden Türkiye'nin bazı kurnaz vatandaşları bu arkadaşın teklifini çok mantıklı buldu. Tosun'un şahsi hesabına tiko para bir milyar lira yatırdılar. Yanlış anlaşılmasın lütfen. bir milyon lira değil, bir milyar lira. E haliyle Tosun paraları balyaladı, Uruguay'a kaçtı. Geçici göçmen kimliği aldı. Kaderin kesişme noktasıydı. A K P iktidarına inek satarak ülkesine sırf Türkiye'den bir milyar dolar kazandıran Uruguay Cumhurbaşkanı Türkiye'yi görmeye gelirken, sayın ahalimize bir milyar liralık sanal inek satan bu arkadaş Uruguay'a kaçmıştı. Uruguay'da o gün itibariyle elçiliğimiz yoktu. Suçluların iadesi anlaşmamız yoktu. Uruguay'dan inek alıyorduk, Tosun'u alamıyorduk. Şak, af yasası çıkardık. Tosun gibi dolandırıcı arkadaşlara ceza indirimi getirdik. Tosun bu aftan faydalanıp pişmanım ayaklarıyla teslim oldu. Birkaç yıl yatacak, çıkacak. bir milyar lirayı şu anda dünyanın neresine istiflediyse elini kolunu sallaya sallaya oraya gidecek, özgür bir Türk vatandaşı olarak afiyetle yiyecek. Nedir bu Tosun meselesi diye soranlar için özetlemek istedim. Budur. Tercihtir. Ticari gibi görünüyor ama aslında sayın ahalimizin siyasi tercihidir. Yılmaz Özdil.